Hepinize merhaba. Ben işte kaldığımız yerden size iyi bir iyi bir kötü haberim var. Öncelikle iyi haber mi kötü haber mi? İyi haberle başlayayım değil mi? İyi haber benim. Ben. Bu kadar. Benim o ben. İyi haber benim. Metin olun. Size söylemem gereken bir şey var. Mods'lara girdiğimizde Colonial Charter Maple Harpoon, gördüğünüz gibi oyuna bu Colonial Charter modumuz bizim değişmiş. Tipi de değişmiş. Ve bu ne demek oluyor? Ben bu oyunu, hazır mıyız? Şunu load dediğimde hata verebilir diyor. Moda diyor update gelmiş diyor. Oyuna girersen hata verir diyor. Yes demiyorum çünkü oyun hata veriyor. Bu ne demek biliyorsunuz değil mi? Gitti. Gitti köy gitti benim. Gitti köyüm gitti. Böyle hiç de zılgıt atmayı bilemem. Bir ikinci söyleyeceğim Turkish Türkçe. Ben bunu indirdim sitesinden sağ olsun. Orhan Gazi'nin sitesinden, ismini de bilmiyorum. Orhan Gazi Kılıç'mış gerçi. Aynı kendisine teşekkürler. Fakat ben bu oyunu yüklediğimde sadece ana menü, pardon ben bu modu yüklediğimde sadece ana menü Türkçe oluyor. Oyun Türkçe olmuyor. Bilmiyorum böyle bir dönüş yapan oldu mu? Ben mi beceremedim? Ama dediğim gibi enable yapınca sadece menü Türkçe oluyor. Oyunun içindeki hiçbir şey Türkçe olarak olmuyor. Tekrardan söylüyorum. Ben kendisi devamlı yorum yapıyor benim videolarımın altına. Hani ben yanlış yapıyor olabilirim. Tekrar yorum olarak belirtebilirsiniz bana. Ben çünkü cidden dediğim gibi sadece ne diyordum bilmiyorum ha, cümlenin sonunu kaçırdım. O yüzden Browse Workshop deyip Japon evleri koyalım mı? Ne diyorsunuz? Fish Farm, bunu istemiştiniz. Bunu da koyuyorum. Uploading mode. Aa, senin bekleyeceğim ben şimdi. Hiç bekleyemem. Çok üzgünüm. Beklerim. Oyunu şu an tekrar baştan başlatıyor. Oyuna başlayamadık daha. Oho, hey. Kendinize gelin. Modlara girip bir de buna enable edelim. Hatta ben bunu da enable edeyim. Enable. <laughs> Abi ben ve İngilizcem ya. Okey. Tekrar yüklüyor, yükleniyor. Burası da modumuz, yani ana menümüzde yeni oyun. Şimdi oyuna girerim ben, kalkar. Onu Türkçe yapar. Ben burada rezil olurum. Yeni isim bulalım. Ne bulalım? Hiç de böyle deyince işte aklıma hiçbir şey gelmez ki benim. Ben köyüm olsa acaba adını ne isterim? Ne koyarım?
Buldum. Memeville. Ho ho. Gelen kadınlar. Evet ya, Memeville kesinlikle. Zorluk normal, afetler açık, iklim güzel, <laughs> ılıman güzel, sert. Yeryüzü büyük, yeryüzü şekli vadi. Tamam. Memeleriyle ünlü bir köy yaptım. Vay. İnsanlar buraya meme için gelecek. Negotiating. Planting apple seeds. Wait. Diğer oyunda da ne güzel ben wheat almıştım, buğday almıştım değil mi? Ey Allah'ım ya Rabbim. Tüh. Harfler böyle sapıtmasın ya. Vallahi rezil oldum. Vallahi rezil oldum. Türkçe çıktı. Türkçe geldi. Bazısı Türkçe, bazısı değil. Olsun, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ben cidden girdiğimde Türkçe değildi. Ben kesinlikle bir şey yanlış yaptım. Ben hemen buradan açıyorum açacaklarımı. Seni buraya olay günlüğü Memeville. <laughs> Geri zekalı ben. Kendime dedim. Memeville, evet, bakalım şimdi Bob Ross olarak bakıyorum. Meğer şurada küçük bir evleri nereden yapmaya başlayalım? Meğer şurada bir ev varmış. Yaklaş Bob Ross. Bobçuğum yaklaş. Hemen hizasında bir ev daha varmış. Şuraya hemen küçük küçük evler yapalım. Tamamdır, başladık evlerimize. Yapın yapın, hepiniz evci olun. Hepiniz evci olun. Stonebridge, ha yeni yeni bu yeni map'le birlikte. Bu arada çekelim mi, ne diyorsunuz? Hani ben bunu bir çıtır çerezlik çekeceğim ama hani şimdi baştan her şeyi ister misiniz, istemez misiniz? Hiçbir fikrim olmadığı için size bırakıyorum seçimi. Vallahi her şey Türkçe olmuş. Hay benim ağzıma eşek arıları soksun. Birazdan yaparız, arıcıyı yaparız birazdan. Birazdan benim ağzıma o eşek arıları soksun. Diğer köyümüz de ne güzeldi. Anam ben şimdi nereye yapacağım? Hörpçümü mörpçümü. Şimdi çok hızlı başladık. Ben biraz yavaşlatayım. Ben yaşlı adamım. Ben gelemem öyle şeylere. Ne kadar ruhum genç olsa da gösterse de ben yaşlı adamım. Ben böyle şeylere gelemem. O sebepten yavaşlatalım. En başta bir yavaşlatalım. Siz hemen şuraları şuraları temizleyin. Evet, balık şey yapalım mı? Direkt balık fish farm yapalım? Fish farm modunu indirdik. Bu evde balık tutuyoruz. Ev balığı. Tuzlu su balığı gibi olmaz gerçi bu, değil mi ya? Hemen ilk önce oduncumuzu yapalım. Kışlık oduncumuzu. Bu üçüncü baştan başlayışımız ama elimizde olmayan sebeplerden dolayı benim hiç yapabileceğim bir şey yok bu konuda. Meğer şurada da küçük bir oduncu varmış. Şurayı sanayileştirirsem ben şu yolun devamı nereye geliyor? Her şeyim simetrik olmalı.
Bu yol buraya kadar geliyor. Bu yolun oraya kadar gelmesinin bir anlamı yok. Bu yol şuraya kadar gelse. İyi, hemen buradan Forester'ımı tekrar dikiyorum ben. Ah ah, yine kimi hatırladım ben tekrar oyuna başlayınca. Doğru bildiniz. Dentoni. Ah Dentoni'm benim. Ah neler çeker. Ha bu arada gemi gelmiş ha. Hemen göstereyim mi? Bir sürü bir sürü yeni yeni binalar var. Hepsini tek tek göstermeyeceğim. Zaman denk geldikçe gösteririm. Nerede gemi? Gemi. Ma. Ma ma. Gemi. İstediğim bası veremiyorum. Shore House. Shore House neymiş ya? Bunu yeni görüyor. Kumu kazıp cam yapıyorlar. Aa, camcı gelmiş. Camcı geldi. Anam çocukları da göndeririz önden cam. Anasını <laughs> satayım sanki, tövbe yarabbim. Evlerde cam var. Tabii ki var. Neredeydi o şeyi, göstermem lazım size. Kocaman dükkanı. Bulursam göstereceğim. Şu an kendi zihnimde hatırlamaya çalışıyorum. Neredeydi o? Bu camcı, bu cam için. Chandlery. Aa, from the chandlery. From the chandlery. Aa, vallahi. Ha, buldum. Burada. Bunu yapıyorsunuz. Bu gemisiyle birlikte geliyor. Kampanya var bu <laughs> binada. Gemisiyle birlikte geliyor. Bunu yaparsanız eğer bunlar gidip balina avlıyorlarmış. Bir söylentiye göre. Balina, deniz aslanı ve lobster. Kıskaçlı olan neydi onun adı? Yengeç değil de işte onun yeneni. Yengeç de yeniyor gerçi. Evler bitti mi çocuklar? Evler bitmedi. Evler bitmedi. Oyunu da hızlı oynamak istemiyorum. Hızlı oynayınca zevki kalmıyor. Sizi hemen şöyle üçleyelim. Siz o ara gidin. Şunları en azından buranın yerini kaldırsınlar. Buradaki fazlalıkları kaldırsınlar. Ha biz bunları şey yaptık diye siz şu an böyle yapıyorsunuz. Hiçbir şey anlamadınız değil mi dediklerimden? Buradaki malzemeleri topla dedik ya. Ondan hemen şuraya priority verelim. Verdim priority'mi de. Evet, sırada ne var yapmamız gereken? Taş köprü gelmiş mesela ilk öncelikle. Bir önceki bizim ağaç köprüydü. Şimdi taş köprü geldi yeni. Bunların Türkçesi yok. Normal çünkü bu mod yakacak odun azaldı. Vallahi Türkçe olmuş. Ay ben ne olayım, ben kullanmıyordum bunu. Taş köprü bu yamayı yaptıktan sonra geldiği için yok bunların da Türkçesi. Kendisine de buradan teşekkürler. İyi olmuş yani. Forester hiç mi yok odunum? Yok. Bahar sonundayım. Hemen şunu yapmanız lazım.
Sıradaki ne? Yapabilirim. Forester'ımızı yemek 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 yapmadık. Tarla mı yapalım önce, bir balıkçı toplayalım mı? Watermill. Önce bunu yapmamız gerek de işte anam bunu nereye yapacağım ben, yine buraya mı yapayım? Ama burada sen sanki ben seni sınırlıyormuşum gibi hissederim. Ben sanki mesleğine karşı böyle bir mükemmel. Kesinlikle. Mi? Of. Şu an çok iki arada bir deredeyim. Karar veremiyorum. Ben seni bir bire düşüreyim de. Şimdi meyve toplayanı yapmak istiyorum ama yine diğer evdeki gibi yapmam lazım. Ama o zaman da buraya... Ebe ebe tamam yapacağız hadi. Bu taş istiyor, bunu istiyor, bu da taş ve odun istiyor. Benim neyim taşım çok. Buradan buraya kaç taş isteyeceksin sen kardeş? Mesela diyelim ben seni şuradan şuraya yapmak istiyorum. 30 taş isteyeceğim. Sen ne isteyeceksin? 6 taş 24 odun. 30 taş. Şu an taş çok mu önemli? Ama bayağı gani gani taşın içindeyim ben ya. Yap yap taştan köprü yapsan. Hem sağlam yere ayak basmış oluruz. Peki nereden yapayım ben bu köprüyü? Böyle iyidir. Tamam. Hemen işçilerimi de atayım şuraya. Hızımı da tekrar 2'ye alayım. Şu an malzeme mi taşıyorsunuz? Hatta 5'e de aldım. Şu köprüye de priority verek mi? Verek tabii ki. Nerede? Nerede köprüm burada? Köprümü göremedim. Ah getirdiler, malzeme getirmeye başladılar. Hadi ama senin bitmen lazım. Yaz öncesi. Ha daha yaza girmemiş. Ben gitmiş kafa tamam. Ay dile beni neler yapsınlar. Sana bir kişini vereyim ben. Sen bir kişi Forester'ını çalıştır. Hemen şuraya yemek açısından sıkıntı yaşamamak için otlak değil de. Nerede meyve toplayıcı kulübemiz burada. Seni tam şöyle yapacağım ki ben full verim alayım senden. Hem yolu da oradan oraya çekeriz. Tamam. Çok güzel. Taş köprüyü yerim ben yalnız. Vallahi yerim. O kadar güzelsin, o kadar tatlısın ki. Anam güzelliğe bak. Ay keşke size isim verebilsek ya. Hemen şuna da priority'mizi verelim. Çünkü yemek olarak buna güveneceğiz.
İyiyiz değil mi köy? Senin önünde yol yok mu sanki? Ben ne olur ne olmaz sana şuradan bir pıtık yol atayım. Belki şurada bir yol vardır. Maverli adında bir çocuk, Briano adında bir çocuk doğdu. Thank you Briano, thank you Maverli. İyi ki varsınız, iyi ki köyüme doğdunuz. Yalnız çok fena taş ve demir deposunun dibinde doğduk. Fakat yine önceki gibi önce buradaki taşları ve demirleri toplayacağız ki oradan ağaçlar çıksın. Oradan daha çok meyve toplayabilelim. Ceketimiz azalıyor gibi. Oha! Burası dolmuş. Hemen yapalım hemen. Bundan kolayı mı var? Hem de güzel açık açık. Oh! Oh, ben buraya kadar yaparım bunu. Ama oradan yol çıkabileceğiz mi sonra? Neyse bakarız onun da bir çaresine. Şimdi giysimiz azalmakta. Giysimiz azalıyor. O zaman biz buraya bir geyik sürüsü var mı burada? Geyik. Sen geyik misin? Değilsin. Geyik. Geyik. Yiyecek azaldı ama işte bunu deme bana. Benim yüreğimi hoplatma kardeş. Oh, burayı tarlalık alan yaparım ben. Trading postları falan buraya yapacağız hep. Çünkü o... Aa, burası çok dar. Oo, senden çok var. Aa, burada açık deniz varmış ya. Anam orası dolu diye hepsini bıraktılar orada. Onlar yok olmuyor değil mi orada? Oğlum gidin şu yemekçiyi yapın. Şunu. Aa, çılgınlar, priority verdik ya biz oraya. Vallahi bak sizin yüzünüz. Köyde ölüm olursa sizin yüzünüzden. Ben diyeyim. Önce bak bunu yapıyorlar. Ben boşuna verdim oraya priority. Heh? Anca geliyorlar. Oho. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Şuradan yol geçebileceğiz mi ya? Sanırım geçebileceğiz. Giderken bir iki çekmece ne ya? Çekiç vurarız da şuradan yolu da yapın. Yalnız bu köyün yeri çok daha güzel ha. Moda update gelmediği sürece. Bunlar burada bir şey olmuyordur ya. Hemen köylünün evinin arkasında biz ne yapıyoruz? Tarlamızı yapıyoruz. İlk tarlamız 15'e 15. Değil 10'a 10, 10'a 10, 10'a 10. Sonrasında gerekirse büyütürüz. Buraya mı yapalım? Buraya yapalım da hem bakarak olurlar evlerden.
Bittin mi? Malzeme toplanmış. Bu arada bir an önce terzi yapmam lazım. Hunting yapmam lazım ki deri gelsin. Çünkü giysi bitiyor. Kış önümüzde. Ben hemen ona da basayım. Şöyle. Sen de şu tarafa doğru mu ol? Böyle mi ol? Böyle ol. Senin ben hemen vereyim çalışanını. Hatta fullleyeyim ben senin çalışanını. Kaç çalışan istiyorsun sen? İşte bu buraya girmiş. Ben şu an göremiyorum buradan kaç olduğunu. Buradan bakalım hemen. Herb. 3 kişi vereyim ben buna. 4 olmasın da. 3. Tamam. Mükemmel. Odun seviyemiz çok iyi. Zaten malzeme gırla var da bir an önce hunting kabini bitirip terziye başlamamız lazım. Çünkü ceketimiz yok. Sen 200 olma. Sen 300. Hiç bana kalkıp böyle çılgınca tembellik yapma. Ha? Tamam, burada geyiklerimiz de varmış. Bir nasip olmadı. Kendi içkimizi yapalım. Kendi hayvanlarımızı gütelim. Güdelim. Kış geldi. Evet. Welcome to the Frozen. Let it go, let it go. Hemen Elsa'nın, meğersem şurada Elsa'nın bir sarayı varmış. Dur bakalım. Bir tane balıkçı yapak. Hemen tam şöyle. Tam şöyle mükemmel bence. Bu alana yerleştirilemez mi? Aha. Nereden? Tamam. Nasılsa tuttunuz balık yalandan. O yüzden hiç sorun yok bence. Önünden yolunu da yapalım. Basit yol. Şuraya da yolu çekelim. Şöyle gelsen. Evet. Şuradan da böyle. Mükemmel. Halk iyi miyiz? Ne durumdayız? Siz de bitmemişsiniz. Hadi ama hadi. Birazcık lütfen. Çaba. Yalnız gerçekten tam ya daha bunları toplamadık. Daha çok güzel. O trading post'u da buraya koyarım ben. Allah. O kadar güzel yerde ki köyüm. Eğer ki bir başımıza bir şey gelmezse. Çünkü birazcık sanki yemek oduna bak oduna. Allah, yemek kalmamış. Kız. Biraz seni ben dörtleyeceğim ya. Çaresi yok. Bu kızımız çünkü yemeğin asıl kaynağı. Siz ne durumdasınız? Hiçbir durumdasınız. O zaman sizi de hemen şuradan balıkçıyla birlikte priority vereyim.
Eksi 8 derece. Kış öncesi, daha kışta da değiliz. Vay vay, oy vay go, vay anam vay, vaylar bana. Ben yanayım, derdime yanayım. Vallahi kışa girdik. Hadi geçmiş olsun. Ölen ölür, ölmeyen ölmez. Ölen sağlar, kalan ölümler kalır. Neler diyorum acaba? Şu an dertlendim. İyi, yine yemek yok. Bak geldiği gibi 44 yemek gitti. Ah, şu an zor bir durumdayım. Bir tane hemen buraya o zaman balıkçı yapak mı ya? Fish farm. Tam burada. Hayır hayır hayır, gelme Ghost, şu an değil. Şu an değil oğlum. Daha sonra. Daha sonra yakınlaşırız seninle. Meğer burasıymış bunun yeri. Şöyle. Bir tık daha attırıp ben bunu buraya yaparım. Evet. Mükemmel. Şöyle beşleyelim. Oduncu yaparım. Tamam. İyi, yine kök, soğan, mantar, blueberries. Hala yemeğim yok. Aç olan yok değil mi? Anam sizin. Gerçi böyle de hayat mı olur ya? Yiyecekleri şeylere bak. Blueberries'in Türkçesi neydi? Yaban mersini sanırım. Mantar, soğan. Kış vakti bunu mu yapıyorsunuz Allah aşkına? Buğday var, yaşasın. Oho, her şey oh, çok güzel. Ben bunu bir vallahi nazar değmesin, ben bir saklıyorum bunu. Kaydet. Kaydet, kaydet, kaydet. Update gelme, gelme, gelme. Sen şimdilik çalışmayacaksın. Şu an kıştayız. Kış sonu diyor gerçi. Dur bakalım, sen ekmeye başlarsın belki ha. Belki ha yo. Kış sonu birazdan şey olacak. O yüzden şimdi onun için uğraşmaya değmez. From the chandelier. Chandelier ne yapıyor acaba? Ne yapıyormuş okuyalım. Candle yapıyormuş. Mum. Allah Allah. <laughs> Ne yapacağız mumu? <laughs> Şey mi oynayacağız? Neydi o oyunun adı? Bir tane yöresel oyunumuz var diye bizim. Yiyecek sınırı hala kötü yiyeceğimiz. Hunting'imiz de bitmemiş. İyi, Allah'tan çok hızlı azalmıyor kotlar. Ceketler. Buğdayla ne vardı? Patates vardı değil mi? Bir tane daha yapalım mı? Acaba?
Eğitimli? Evet. Nasıl? Ha, benim bütün halk eğitimli mi? Evet diyor. Allah Allah. Nasıl bir köysek artık. Başladım buğdayı. Ya keşke 15'e 15 yapsaydım ben buğdayı. Çünkü neredeyse çoğu şey buğdayla çalışıyor. İçki yapabiliyorsunuz. Un yapabiliyorsunuz. Bakery falan filan. Çok güzel, çok. Balıkçımız da olmuş. Balıkçıya 4 çok. 2 yeter. Boşta adamım yok. Şunu da ikiledik. Birazdan da hunting kabinde olacak. Ondan sonra artık çoğalmaya bakacağız. Hadi köy. Hadi bakalım Memevil. Şşt, oynama zamanı. Enifer. Yine bir Enifer'ımız var. Evet, beklenen isim var mı bakalım? Büyük heyecanlarla bakıyoruz. Yok. Kimse onun yerini tutamadı ya. Hiçbir kimse. Bunu da bitirdik. Sana da 2 kişi veriyorum. Şöyle. Tamam, son kalan binamızı yapmaya başlasın bunlar da. Bu da bittikten sonra buradan da fişimiz gelecek. Groove Tender ne ya? <laughs> Allah Allah. 300 tane olmuş mu? Olmuş. Tamam, şimdilik yeter. Şurası yalnız bana çok sanki batacakmış. Gerçi buradan devam ettir. Ben bunu bir sistem işçisine buradan evler ekleyebilirim. Bakın buradan nereye kadar ev ekleyebiliyoruz? Böyle buradan buraya kadar. Bir buraya sığıyor. Tam buraya iki evlik yer var sanırım. Evet, buradan devam ettiririz evi. Hem evlerine yakın olur buğdayla birlikte. Taşımız, demirimiz, oho, o kadar çok malzememiz var ki. Sen kaç kişi istiyorsan geçeceksin 3 kişiyi. Benim elimde 2 tane eleman var. Ben o ikisini de sana veririm. Bir değişik. De sen ama işte yani denizden gelen tadı veremezsin sen birine. Çok benziyor. Oduncuymuş gerçi bu. Alinet artık bir yetişkin. Yaşa Alinet. Ve toplayıcı olarak çalışıyormuş. Çalışsın bakalım Alinet. Sen kardeşim deri buldun mu? Bulmuşum bile. Hay yaşa. Hemen o zaman Taylor'ımızı da yapmaya başlayabiliriz. Miyiz? Yapalım yapalım. Sonra geç olacağına güç olmasın yani. Taylor. Otacı. Taylor'ımızı da şuraya yapalım. Tam öyle. Siz de burada çok güzel oldu. Norin de artık bir yetişkin olmuş. Yaşa Norin. Norin kız ismi. Oh, buğday içinde çok iyi yerdeymişiz ya. Yemek. Birazcık yemek depolarsak benim içim rahatlarsa çok sevinirim.
Oh Norin'ime benim bak ne güzel çalışıyor. Norin değilmiş bu. Pete'ymiş. Pete. Kızımız da tarla sürermişçesine balık yetiştiriyor burada. Ben yer miyim peki bunu? <laughs> Yemem. Bundling shed. Bu neymiş? Bu da yeni gelen binalardan biri. At the bundling shed, organics are gathered and cut used bamboos as well for fires. Organik maddeleri toplayıp kesip, hayır ghost. Hayır ghost. Hayır oğlum. Hayır, gelemezsin buraya. Şu an. Bak mikrofona çarpacak. Ondan cızırtı yaptıracak sonra benim mikrofona. Fuel for fires. Allah Allah. Ateş için yakıt yapıyormuş bu, bir şeyleri kesip kesip de. Organikleri kesip, organikten bahsettiği ne acaba? İnsan kesip. <gasps> Tailor'ımızı da yaptık. Tam daha yapamamışız. Daha çok var Tailor'ımıza. Taylor Swift'imize. <laughs> Daha önce yapmıştım değil mi? <laughs> Sanki bana. Ay neyse. Sen çok toplayamıyorsun. Neden? Çünkü etrafın taşlarla dolu değil mi? Değil mi? Değil mi kadın? Kadın dedim çünkü bunu sanki kadın toplarmış gibi bir hissiyat oluştu içimde. Şuradaki bütün taşları ve buradaki bütün demiri toplarsak hem malzemeye doyarız. Hadi ama şunu bitirin artık ya. Once upon a time I make it go. I know, I'm darling, darling. I, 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 I. Hadi kızım. Hadi benim yarettam benim. Yarettam. Elbisesi güzel. <laughs> Hay yaşa Orhan Gazi. <laughs> Elbisesi güzel. Ben de kız için güzel yazıyor sandım başta. Elbiseyi okumadım. Hay Allah. Yalnız bir bagımsı bir şey var. Benim herkes eğitimli ya köyde. Arkadaş ananızdan eğitimle mi doğuyorsunuz? Evde eğitim mi alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Vallahi. Ha bak bu eğitimli değil mesela. O zaman benim ilk gelen 10 kişi eğitimliymiş. Benim bundan haberim yokmuş. Bak avcı te buraya gelmiş gari. Ama çemberi burada. Da buraya nasıl geliyorsun sen? Beni göçmen gibi T, T deyip konuşturuyor. Değişiksiniz yani. İlginçsiniz. Tailor'ımıza da hemen bir kişiyi verelim. Elbise sınırı 50. Yok anam yok. Abart. 20. Benim tabım yine kapanmış. Ben kapatmış da olabilirim. Çünkü çok sık yaptığım bir hata bu.
Tamam, bu da wool, cloth, linen. Siz ne yapıyorsunuz? O sanda orada vallahi yolu kapattınız. Rakun gibi baraj kuracaksınız diyeceğim de rakun kurmazdı o barajı. Neydi o Beaver'ın Türkçesi? Beaver değil de öyle bir şey. Hatırlayamadım. Neyse tamam, gidişat çok iyi. Oh, ben buraya biraz potato da ekerim. Ben bunu bir de 15 10 bir tane daha bunun yanına ekerim. Oraya insanı da dayarım. Gelsin buğday fazlalığı. Oh, yemeğim de birikmeye başladı. İnceden artık biz Gathering'e Metering'e falan da geçeriz. Yavyo adında bir çocuğumuz da doğdu. Neden böyle konuşmaya başladım? Çünkü bugünlük burada kesiyorum, kaydediyorum. Sakın zıplama oraya. Sakın zıplama. Meyve... Hayır bak zıplama dedim ama oraya zıpladın sen şimdi. Kaydet. Memeveli kaydettim. Bugünlük burada keseyim. Devamı gelsin mi? Bu bir sezon 2'ymişçesine artık oynayalım. Bunu böyle çıtır çerezlik gibi. Çünkü baştan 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 Forest gibi oldu bu da neredeyse. Yani ne yapalım artık o beğenilerinize göre, izlenmeye göre karar veririz. Hep birlikte. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun, Facebook sayfamı beğenin, Twitter'dan takip edin. Bugün de ekstra olarak size öpücüklerimi gönderiyorum. Bir sonraki bölümde, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.